En uzaktan kimler geldi? Abi ben geldim. Diyarbakır'dan geldim. Bir alkış. Işte. Hoş geldin. Adın ne? Hoş bulduk abi. Adım Mazlum. Nerelisin? Abi şimdi ben babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğma büyüme Diyarbakır'dan doğdum orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum abi. Şimdi ben nereli oluyor? <laughs> Dünyalısın kardeşim. <laughs> Hangi dünya? Seni seviyorum demen alternatif yolları sizce nedir? Nasıl yani abi? Birine seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil. He şey derdim ben. Eşte azdıkın. <laughs> Sevginizin babası birliklerinizi sonlandırmak istiyor. Karşında size ne teklif etsin? Yeni bir manita bu. Söyle sonlandır. Ben yeni bir manita isterdim.